Merhaba Melisa ve Michael, pastalarınızı süsleyecek misiniz? O zaman ne çıkacağını öğrenelim. Mike'la başlayalım. Ne aldın? Vay be, hayvanat bahçesi. Ne kadar çok şey var. Bize her şeyi göster.
Şu anda elimde çikolata, şekerler ve Nutella var. Vay be, beyaz Nutella çok güzel, çok havalı. Hadi pastanın üzerine dökelim. Ne kadar çok Nutella olursa o kadar iyi. Süper. Çok iştah açıcı görünüyor. Hoşuma gitti. Şimdi ise Kit Kat'ı deneyelim. Hadi açalım. İşte böyle ve pastanın etrafını yapıştıralım. Şimdiden çok iştah açıcı görünüyor. Hazır. Pekala. Şimdi Twix'i çıkaralım. Bu çubukları götürelim. Bayılırım bu çikolataya. İçinde çok lezzetli karamel var. Evet. Onları pastanın içine takalım. İşte böyle. Pastanın her yerine. Şimdi ise Milka'ya ihtiyacım var. Bu şimdiye kadar yediğim en güzel çikolata. Çikolatayı pastanın içine koyacağız. Ve sonra da iki yanına birer tane. Her hayvanın kendi evi olacak. Burada ayıcık yaşayacak. Burada ise tatlı koyun. Burada ise kedicik. Ve güzel bir aslan.
Vay be Mike. Çok güzel. Pastanı çekmek istiyorum.
Dur. Hayvan pastamın fotoğrafını çekemezsin. Bu yasak. Şimdi düğmeye bas.
Pekala. Bakalım bende ne var? Vay canına, bu gökkuşağı. Çok havalı. Burada gökkuşağı gibi bir sürü tatlı var. Rengarenk. Sanırım pastam için bunu alacağım. Bir ayırıcı. Onu üzerine koyalım. Şimdi ise şurupları alalım. Çok parlaklar ve hepsi farklı tatlarda. Çilekle başlayalım. Gökkuşağı gibi bir desen yapmak istiyorum. Harika. Şimdi ise bir pasta süsü kullanalım. Pastanın her bir parçasına renkli pasta süsü serpiyoruz. Harika görünüyor değil mi? Şimdi sadece kalıbı kaldırmam gerekiyor. Vay canına, çok havalı.
Çok güzel görünüyor. Şimdi ise hepsini süsleyeceğim. Skittles'a bayılırım. Şekerleri bir daire şeklinde dizeceğiz. Vay be! Bu zordu ama başardım. Son bonibon. Harika. Bu gerçek bir gökkuşağı pastası oldu. Baksana Mike.
Gerçekten harika görünüyor. Hadi deneyelim. Bir parça alalım. Çok iştah açıcı görünüyor. Bu nefis resmen. Çok sevdim. Bir figürü de deneyelim.
Vay be Michael. Çok dikkatsiz yiyorsun. Ben bir parça alacağım, dikkatlice alacağım ve tadına bakacağım. Çok iştah açıcı. Aynı zamanda güzel ve lezzetli bir şey. Michael, ikimiz de çok iyi başardık. Ve şimdi ilk kim olacak? Ben olmak istiyorum. Umarım şanslı olurum. Ne var orada? Aa, bir jelibon mu? Vay be, çok fazla jelibon var. Burada çok fazla farklı bir şeyler var. Bu şeritler buraya tam olarak uyacak. Biraz üzerine, biraz da etrafına. Hazır. Bu da kim böyle? Aman tanrım. Bu kadar büyük bir jelibon ayıcık görmemiştim. Pastanın üstüne koyalım. Harika. Şimdi de daha küçük jelibonlardan ayıcıklar alalım. Onları etrafına yerleştireceğiz. Bu jöle de ne böyle? İp gibi. Çok komik, eğlenceli bir şey. Onları küçük ayıların büyük bir ayıyı yakalaması gibi pastanın üzerine yerleştireceğiz. Çok komik oldu değil mi? Michael nasıl?
Evet, harika bir fikir. Ama benim pastam daha iyi olacak. Bakalım benim payıma ne düşecek? Göz mü? Bu ne demek? Vay canına, burada bir sürü şey var. İlk ve en lezzetli olanla başlayacağım. Maltesers. Bir tane deneyelim. Pekala. Çok iyi. Çıtır çıtır çikolata topları. Onları pastanın etrafına yerleştirelim. Hadi. Şimdi de jelibon gözleri alalım. Onlar çok komikler aslında. Pastanın üzerine yerleştirelim. Harika. Şimdi ise Nutella'nın sırası geldi. Ona bayılırım. Balonun üzerine Nutella döküyoruz.
Harika.
Vay be Michael, ne düşündün sen?
Kocaman bir göz yapacağım. Çok daha havalı olacak. Ve balonu patlatıyoruz. Çikolatalı yarım küreyi jelibon gözlerden oluşan bir tepenin üzerine koyuyoruz. Ardından üzerine bir donat koyuyoruz. Gözün irisini andırıyor. Ve üstüne bir tane daha jelibon göz. Bitti.
Harika bir fikir Michael. Deneyelim. Ben başlıyorum. Bir tane alalım. Jelibonlar. Bayılırım. Daha güzel bir şey olamaz. Michael sen de dene pastanı.
Memnuniyetle. Önce çikolatalı gözü kıralım. Kaşıkla vuruyoruz. Daha aktif. Şimdi de içini deneyelim. Bu çok güzel. Hayatımda yediğim en iyi pasta. Şimdi benim sıram mı? Harika, bakalım. Vay be! Araba! Tabii ki. Bu harika bir şey. Krema ile başlayalım. Rengarenk kremalarım var. Çok lezzetli. Hadi pastanın üzerine sıkalım. Yeşil, çimenlere benziyor. Sonra ise gri krema ile bir yol yapalım. İşte böyle. Şimdi beyaz krema ile işaretler çizelim. Ve üzerinden beyaz böyle harika görünüyor. Ve bu ışıkları pastanın etrafını süslemek için kullanacağım. Ateş parçaları gibi. Ve şimdi tatlı arabamızı alıyoruz. O kadar havalı. Pastanın üzerine koyalım. Hazır. Daha iyi pasta bulamazsınız. Melisa, cevabın ne?
Şimdi öğreneceğiz. Vay canına. Bu dondurma. Harika bir şey. Bayılırım buna. Burada gerçek dondurma var. Ama aklıma bir fikir geldi. Dondurmayı külahtan çıkaralım. Külahı pastanın içine böyle sokalım. Ve üstüne de bir top dondurma koyalım. Gerçekten harika görünüyor. Hoki çubuklarını alıyoruz şimdi. Bu çikolatalı kurabiyeler süper resmen. Şimdi bu çubuklardan kol ve bacak yapacağız. Ben de insan gibi oluyor. Bir tane değil, birkaç tane. Çok güzel ve tatlı ve sıra dışı. Pastanın üzerinde oturuyorlar. Şimdi ise küçük külahları kullanacağım. Onlarla pastanın etrafını süsleyeceğim. Çok havalı görünüyor.
Michael, baksana.
Vay be, etrafındaki boynuzlar sanki dikenler gibi. Denemeye ne dersin? Kreması çok güzel. Arabanın tadı da çok havalı.
Ben de çok mutluyum. Michael, paylaşalım mı? Ben sana pastamı, sen de bana pastanı ver. Hadi dene. Videoyu sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Yakında görüşürüz ve güle güle.